Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda personel çalışma saatinde aylıkları hesaplamıştık. Buradan gerekli dakikaları, saatleri, günleri getiriyordu. Şimdi bu videomuzda da hafta içerisinde, yani bu tarih sınırlı olacak şekilde bu hafta içerisinde hangi gün, hangi saat, kaç saat çalışmış, kaç saat mesai yapmış süresini hesaplayacağız. Gelin bunu birlikte hesaplayalım. Alt F11'e bastım. Biz modül 1'de daha önce kodladıklarım bunlar. Hani sizden önce test ettiklerim. Biliyorsunuz ki modül 3'te çalışmıştık. Bunları kodlamıştık. Şimdi şuraya geleyim. Bir bölüm oluşturayım. Şöyle bunu da kopyalayayım. Şu şekilde. Şimdi buraya gelelim, kodlayalım. Şöyle biraz daha aşağı alayım ki gözümüz rahat görsün. Şimdi biz haftalığı kodlayacağız. Şunu da şöyle bir kapatayım. Yani bugün ne olmuş buna bakacağız. Bugün ne olmuş buna bakacağız. Bugün ne olmuş buna bakacağız. Bizim tüm ay içerisindeki verilerle işimiz yok. Burada da tarih var gibi görünüyor. 1, 2, 3 var çünkü. Hadi başlayalım. Şimdi ilk yapmamız gereken bir tane sub oluşturmak. Hadi call week date diyorum. Week ya da haftalık hesapla diyelim. Haftalık hesapla. Bu şekilde ayarladım. Şimdi bu şimdi şuradayken normalde çalıştırdığımızda bizden bir page değeri alıyordu. Şurada gördüğünüz gibi. Ama bu sub ondan ayrı olacağı için biz yine bu page değerini vermemiz lazım. Şuraya bir sayfamızın değerini verdim. Ve sayfa şurada gördüğünüz gibi K4'ten W23'e kadar, V23'e kadar şu alanı temizliyordu. Bizim yeni alanımız ne olacak? I31 olacak. Pardon, I değil. K31 olacak ve 50 olacak. X50. Gördüğünüz gibi. K31'den X50'ye kadar alanı temizleyeceğiz. Gelelim şuraya. K31. Şuraya da X yazalım. Yazabilirsem. 50'yi yazalım. Şimdi gördüğünüz gibi mesela şöyle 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 bir şeyler yapayım. Şuraya biraz bir şeyler yazayım. Ha, bu arada geliştiricimize gelelim. Ekle diyelim. Buton koyalım. Şuraya bir buton koyalım. Bu buton haftalık hesapla yapacak. Şuradaki haftalık hesapla.
Bakın tuşa bastığımda hop buraları silecek. Çünkü ben böyle bir komut koydum. İçerisindeki şu alanın içerisindeki her şeyi sil dedim. Şimdi bu alanı oluşturdum. Şimdi biz ne yapacağız? Bir tane for döngüsü oluşturuyorum yine. For i eşittir. Benim alanım şuradan başlayacak. Bakın şöyle bütün satırları ineceğim ben. Yani isim anlamında şöyle ineceğim. Kaçtan başlıyorum? I31'den I50'ye kadar. Yani benim indeksim 31 to 50 olacak. Next i. Hadi hesapla diye bir tane şey oluşturduğumuzu farz edelim. Hadi hesapla dedim. İ'yi verdim. Hadi hesap adı olsun yani. Şu şekilde kapattım burayı. Şuraya da geldim. Private diyelim. Private sub hadi hesap diyelim. Satır alsın. As integer diyelim. Şu şekilde. Şimdi bu private vermemin sebebi merak ediyorsanız şu. Ne yaptım ben? Heh. Sayfa bir an bozuldu zannettim. Şimdi ben burada alt 8'e bastığımda bakın burada birkaç tane kod görüyorum. Bakın burada hadi hesapla diye bir şey yok. Ben gelip şuradan, nerede o? Şu private'ı silseydim burada alt 8 yaptığımda bakın hadi hesapla diye bir değer gelecek. Nerede? Niye gelmedi? Ha, silemedim çünkü. Şimdi bakalım. Nerede? Sorry, yine gelmeyecek. Çünkü başında içinde satır diye bir değer aldırıyorum. Yani ben bunu özelleştirdiğim için gelmiyor. Neyse, kodlamaya devam edelim. Bunu daha sonra anlatayım. Şimdi bizim bir sonuç değerimiz vardı. Result diye açmıştık sanırım şurada. Aynı şekilde burada da result eşittir 0 diyelim. Çünkü daha önceden çalıştırdıysak üst fonksiyondan buraya değer düşmesin. Sebebimiz bu. Şimdi benim burada oluşturmak istediğim şey bir tane veri satırı. Ne işime yarayacak? Birazdan göreceğiz. Date row diyorum. Yani şuraya gelip öncelikle dim veri satır diyelim. As integer ya. Integer olsun. Veri satır eşittir 32 diyelim. Veri satırım 32 dememin sebebi de şu. Bakın şurası 29, pardon, ben niye 32 dedim. Şuraya geleyim, 29 dedim. Benim veri satırım burada. 29, 30, 31, 32. Gördüğünüz gibi.
Bir saniye. Şurada mesaj geldi. Onu bir kontrol etmem lazım. Tamam. Geçelim onu. Benim veri satırımı şuradan aldım. 29. Şuraya geldim. Öncelikle ilk değişkenimi deniyorum. Yani ilk şeyimi yazıyorum. Cstr page nokta cells index virgül eşittir boş den end if. Ben burada ne dedim? Benim dedim, pardon, index değil, şu satırımı al. Satırımdaki gel i'ya bak şuraya. Boş mu değil mi? Boş değil, şu an çalışacak. Burada da boş değil, çalışacak. Ama buradan aşağısı boş olduğu için çalışmayacak. Sistem bu. Şimdi bunun içerisinde kodlayalım. Şimdi madem bunun içerisindeyim, ben isim ve soy isim alacağım. Şuradaki gibi. Şuradan alayım. İsim dedim, eşittir. Page nokta cells dedim. Satır virgül i. Ben zaten i satırındayım. Hazır oraya gelmişken alalım. Şimdi aynı şekilde soy diyorum. Eşittir. Cstr page nokta cells satır virgül i'dan sonra j. J'de de benim bildiğiniz gibi bakın şurada J sütununda benim soy ismim var. Bunları aldım. Şimdi ben bunları aldıktan sonra hemen geliyorum. Bir tane daha for döngüsü açacağım. Hani yana doğru gidecek ya. Onu vereceğim. For dedim. I eşittir 11 to 24 diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Şurası kaçıncı satır ona bakıyorum. Gördüğünüz gibi 11 şurada şu bölümde yazacak. Hemen şöyle göstereyim. Bakın durduğum yer sağ üstte 11 column yazıyor. En sonuncusu kaç? 24. 11'den 24'e ben bir tane şeyimi oluşturdum. Bunun içerisine geliyorum. İki önemli şeyi kontrol edeceğim. Is date diye bir değerim var benim. Şuraya da geleyim. Dim mevcut tarih as date diyelim. Şuraya da gelelim. Hemen şuraya.
Mevcut tarih. Ha, bunu yaparsam olmayacak. Tamam, o iptal. Şuradan hemen geri aldım. Is date diyorum. Buraya geldim. C date dedikten sonra page nokta cells. Şimdi ben burada 24'ü aldığım için buradan da devam edeceğim. 11 to 24'e pardon. Nerede o? Satır. Ha, veri satır dedim ya şurada. 29 diye. Onu verdim ve sonrasında i'ye devam edeceğim. Burada i'ler sütunumu temsil ediyor. Ne demek istiyorum? 29. satır sabit. 14, 15, 16, 17, 18, 19 falan filan diye 24'e kadar gidecek. Buradan da değerleri alacak. Then end if. Is date dediğim şey bu tarih mi değil mi sorusunun cevabını veriyor. Eğer true'ysa işlem yap, false'sa zaten döngüyle alakamız yok. Şimdi ben buraya gelip yukarıda ne oluşturmuştuk biz tarih olarak? Başlangıç. Şuradan alayım. Başlangıç değerim eşittir. Yukarıdaki değeri veriyorum. Hatta şuradan kopyalayayım. Niye bir daha bir daha yazayım? Şöyle hop kopyaladım. Şu mevcut tarihi de sil. Boş yere başlangıç varken zaten. Başlangıç tarihimi aldım. Şuraya bir tane nokta koydum. Yine aynı şekilde yukarıdaki gibi, şuradaki gibi, nerede o? Şuradaki gibi girişim, mesaimi, cartımı, curtumu şurada toplamak istiyorum. Şöyle. Bunun da altına alalım. Şimdi ben buraya bir ayar koyacağım. Şuraya. Neden bunu koyacağım? Şöyle. Hani ben burada hem başlangıcı hem bitişi alıp şurada hem başlangıcı hem bitişe eşitse veya yani içindeyse diye değer koymuştum. Şimdi şuraya is bool as boolean diye bir değer koyayım. Bunu neden koyuyorum anlatacağım. If is bool then diyelim end if diyelim. Şöyle yapalım.
Şuraya da gelelim. Else diye bir değer koyalım. Şimdi ben burada ne yapacağım? Şunu geldim. Kopyaladım. Şuraya aldım. Buradaki şu değeri iptal ediyorum. Şuradaki küçüktürü de iptal ediyorum. D'ni de açalım şuradan. Şimdi ben burada ne yaptım? IsBool diye bir değer alsın dedim. Değer getir. Eğer isBool true'ysa aylık sistemdeki iki değer arasındaki verileri toplasın. Eğer isBool false'sa, yani yanlışsa benim haftalık sistemdeki değerim için sadece o güne eşit olan sayıları toplasın istedim. Şimdi ben bunu verdikten sonra şurada bir hata olacak. Yani doğal olarak isBool isteyecek. True mu false mu diyecek. Burada true vereceğiz. Çünkü aylıkta bir sorunumuz yok. Şöyle hata yaptık. Şöyle true diyelim. Buradaki true'ları verdik. Fakat şurada biz false vereceğiz. Aynı şeyi kullanmak için. Şimdi ben bu değerlerimi aldım. Ne yapacağım? Ben bunları gidip eşitleyeceğim. Şimdi sonuç diye bir tane değer değil de result oluşturmuştuk değil mi? Evet. Result eşittir. Parantez açayım hatta GDBL diyeyim. Çıkış eksi mesai eksi giriş eksi mola. Hepsini çıkarıyorum çıkıştan. Bunu da geliyorum şuraya page nokta cells diyorum. Satır mıydı? Evet, satır diyorum. İ diyorum. Bunu veriyorum. Eşittir C date neydi? Result. Bunu verdim. Şimdi alta da page nokta cells diyorum. Satır diyorum. Virgül i diyorum ama artı 1 diyorum. Bunu anlatacağım. Buraya da geldim. C data mesai dedim. Şöyle mesai yaptım. Şunu da kapattım. Burayı da hallettim. Şimdi ne işe yarayacak? Şuradaki olay yani. Şöyle biraz daha açayım. Şuradan tutayım. Şimdi şuradaki eğer tarih mi diye bir değer var ya. Şuraya geldim. Mesela tarih mi dediğim iki tane alan tutuyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu bölümde tarihi görecek. Bu bölümde tarihi görmeyecek. Çünkü bu iki alanı tutmasına rağmen aslında bu satırda verilenmiş. Buradayken tarihi gördüğünde işlem gerçekleştirecek. İlgili satırım çalışma olduğu için buraya result yazacak. İlgili ikinci satırım mesai olduğu için buraya da mesai yazacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde kodlamamı bitirdim. Gelin bunu bir deneyelim. Bastım. Çok absürt değerler çıktı gördüğünüz gibi.
Şuraya şey de koymak istiyorum. Nerede o? Bakıyorum. Nerede? Nereye olabilir? Şuraya. If diyorum. Cdate bugünün değeri ya da şuraya geleyim. Başlangıç büyüktür cdate bugünün değerinden demek istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Şu. Bizim başlangıç değerimiz bugünden büyük olsun ki bir işe yarar, yani şöyle şey oldu. Olmadı böyle. Bugünün değeri başlangıçtan büyük olacaktı. Evet. Öyle olacaktı. Şuraya geleyim. Bizim bugünümüzün değeri başlangıç değerinden büyük olsun ki mesela bugün ayın 8'i ise 8'i geçmeyecek şekilde hesaplasın. Oraya niye gitmiş ya? Şöyle bakayım. Kaçıncı satır bura? 24. satır. Ha, artı 1 dediğimiz için öyle yapmış diye düşünüyorum. Şuraya gelelim. Şuradaki tüm değerleri seçelim. Aynı şekilde yukarıdaki gibi hücreleri birleştir diyelim. Şuradan da gelelim. Şuradaki sayı değerimizi alalım. Ama bizim için n gerekli olmadığı için bu şekilde yaptım. Şimdi Halil Ücel şurada gördüğünüz gibi 0203 tarihinde aslında bir işlem yapmış. Hatta şuraya Halil Yücel'i tekrar yazayım. Yücel 0203 2022 diyelim. 0100 mesai de yapsın ki bizim işimizi daha da kolaylaştırsın. Şimdi şuraya bastığında ne oluyor? Hesaplayalım. Bakalım birlikte. Şöyle gelelim. Ne buluyormuş, ne bulmuyormuş. Şöyle gelelim. Tuşa bastım. Buraya geldi. Başlangıç değerim 0203'ü aldı. IsDate yani doğru buldu. Halil Yücel'i de aldı. Şimdi şuraya gelelim. Giriş dedim. False dedim. Gönderdim. Ne diyor? Without for yok diyor. For olmadan bunu buldun diyor. Bakalım. Nerede for yok? Ha, şurada.
Biz neyi aradık? Ne için 0 bulduk? Şimdiki 0203 başlangıç 0203 eşittir. Açıklama ne arıyoruz? Mesai. Şunlara da tıklayalım ki neye denk geliyor görelim. Hiçbir şeye denk gelmiyor. Neden? Çünkü bugünün değeri başlangıçtan büyük. Zaten büyük. Bir daha deneyelim. Bakalım nerede hata buluyor. Başlangıcımızı 0203 aldı. Adımızı soyadımızı da aldı. Function aranan isbuil satır. Bakıyorum. Satırı nereden aldın? Buradan aldın. Şöyle yukarı gidelim. Bakalım bakayım burada ne olmuş. Result 0 demiş. Satır 4'ten başla demiş. 14'e kadar gel. Gördüğünüz gibi son satır 14. Şimdiki değerini 0203'ü yerleştirmiş. Açıklamasını mesai almış. Satır kaç? 15. Açıklamayı mesai almış. İsmi almış. Bakmış. Şimdi buraya gelelim. Ad adı eşit mi? A ad boş. Soyad soyad da boş. Neden boş? Çünkü ben burada ad ve soyada eşitlemem lazımdı. Onlara eşitlemem lazım değildi. Yani şuradaki isim soy isme değil. Şuradaki gibi ad ve soyada eşitlemem lazımdı. Nerede? Ad ve soyad. Gördüğünüz gibi. İsim ve soy isme değil. Şunları iptal edelim. Şöyle gelelim. Tekrar tuşa bastım. Girişe gitti. Heh, şimdi buldum. Ad ve soyad birbirine eşleşti. Açıklama da birbirine eşleşti. Result'ı 0'dı. Buraya geldi. Bunu buldu ve sonucu döndü. Tamam. Bunu aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Ve yazdı. Heh, tamam. Tamam. Hata bizdeymiş arkadaşlar. Ad ve soyadı yazmadığımız için oradan iptal etti kendini. Oradan sonra da devam etti. Gördüğünüz gibi tüm tarihleri yazıyor. Çünkü zaten tüm tarihleri aktif olarak bakıyor. Şuraya niye yazıyor onu anlamadım.
Yani baktığın zaman burada i11 24 nasıl oraya yazıyorum? Bir daha deneyelim. Şunları da kapatayım. Satır diyor 31. 31'de i11 12 13 14 15 16 18 yani 19 20 21 22 23 falan filan. 24'ten sonra da 25'e geçecek. Ama bizim burada almamız gereken 23 o zaman. 25'in manası yok çünkü. Biz 23 son olacak. Şimdi gelelim şöyle şunları bir temizleyelim. Bakalım neyimiz var. Tuşa bastım. Şimdi iptal ettim. Hop bastım. Bizim için ilgili alanları hesapladı. Burada mesai bulamadı. Neden? Buldu da yazamadı yani. Şöyle yapayım. Burada Halil Yücel'in 1 saat mesaisi var 02.03'te. Bakalım bakayım bu mesai niye yazamıyor. Şöyle. Satır 31 11 artı 11 artı 1 12. Heh, yazdı. Aynı yere tekrar geldi. Aa, çok ilginç. Nasıl oluyor? Yazdı. İ'ye 11 eşitledi. Sonra isDate dedik. Veri satır dedik. 12'ye gittik. 12'ye baktı, tarih buldu. Allah Allah. Şu 12'de tarih buluyor. Çok ilginç. Ha, tarih bulmuyor. 0 buluyor. 0 değilse demem lazım. Onu da halletmem lazım. Ondan sonra burası tamamlanıyor. Yani benim yapmam gereken şey and şu CDate'ye geleyim. CDBL dedim. Büyüktür 0 demem lazım ki benim için doğru çalışsın. Şöyle çalıştırıyorum. Bir kere çalıştı, gitti. Bakın iptal. Devam ediyor. Devam ediyor. Şu şekilde devam ediyor. Ondan sonra yazmaya devam ediyor. Şunları da iptal ediyorum. Son korumamı da yazdıktan sonra benim için alanımı hesapladı. Mesela deneyelim. Şöyle yapalım.
Ben 02 değil de 03'te tekrar çalışmış olayım. Yani şöyle 03.03 de çalışmış olayım. 1 saat yani girişim olsun. Gece 1'de girmiş olayım. Şöyle. Öğlen 11.00'da da çıkışım olsun. 02 saat mesaim olsun. Bir daha basıyorum. Bakın 8 saat artı 2 saatten çalışmamı gösteriyor. Haftalık şekilde de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gerekli kodumuzu şuraya şu şekilde kodladık. Yani aslında yaptığımız tek şey şunları belirtmek. Burada bazı ufak değişiklikler yaptık. Onun dışında herhangi bir şey değiştirmedik. Bu şekilde de kodlamamızı bitirdik. Personel takip çizelgemiz bu kadardı. Bunun temiz halini, sıfır halini, yani ilk defa yazdığım halini zaten yayınladım. Oradan tekrar alabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.